Evet, merhaba arkadaşlar. Evet, bayağı uzun bir zamandır e, video çekmiyordum. E, biliyorsunuz yani sonuçta piyasada doğru dürüst yapacak bir iş yok. Her ne iş yaptıysak da <laughs> yani e, tabiri caizse bir nevi dolandırıldık. E, paralarımız gitti. Dolayısıyla da insanların güveni de pek kalmıyor. E, şimdi e, hatta e, tabiri caizse network'u, network marketing sektörünü artık yapmayacağım, etmeyeceğim diye öyle de e, karar da almama rağmen yine de ufak tefek böyle kendi çapımda sadece e, bireysel yatırımcı olarak birkaç tane öyle e, yatırım yaptığım e, yerler var. E, fakat yani network yapmayayım, işte efendim e, kripto borsasında e, bir e, borsa al, e, hisse şey alayım, e, token alayım, coin alayım. İşte malum biliyorsunuz e, o kadar çok borsalar çıkıyor ki, o kadar çok tokenler ve coinler çıkıyor ki yani e, bir elini sallasan hani kırk elli tane e, coinlere eliniz çarpar o derece. Her önüne gelen de zaten bir coin'dir, bir tokendir e, çıkarıyorlar. İlk etapta işin açıkçası e, bana da cazip de geldi. Yani bu e, nasıl diyeyim, coin çıkarıp e, stake yaparak ondan sonra e, yatırımcılarına para kazandıran sistemlerden bahsediyorum. E, yani hakikaten çok enteresandır. E, bir tatmadığımız o kalmıştı. <laughs> Onu da tattık işin açıkçası. Ve e, orada da yani e, nasıl diyeyim, paralar gitti diyelim. Yani e, tabii e, ben bu konularda e, bayağı bir tecrübeli <laughs> olduğum için yani nasıl diyeyim, e, kendi kaldırabileceğim bir miktarda bir para yatırıyorum. Elbette tabii ki e, inanmasam yüz, yüz kuruş da oraya ben yatırmazdım da tabii ki insan inandığı yere parayı yatırıyor haliyle. E, bu e, borsaya da e, ve onun çıkarmış olduğu tokene, coin'e de e, bir, iki, üç, beş derken otuz beş bin T L para yatırdık. E, şu anda hala insanlar birbirini yiyorlar. Hatta bu konuda intihar edenler bile oldu. Gerçekten çok acı e, ve dramatik e, bir e, durum. <clears throat> E, yani tabii yani herkes ta, yani birbirini dolandıran dolandıran ya. Yani böyle bir bakıyorsun da şöyle bir piyasada şöyle adam gibi yapabileceğin bir iş yok. Ee, zaten ondan önce zaten biliyorsunuz, e, beni takip edenler biliyordur. F R C diye bir sistem vardı. Şu anda hala daha mahkemelik bir e, olay var. Bir şikayet süreci var. İşte bilmiyorum şu anda tam olarak e, şeyini ama e, orada ayrı bir sıkıntı. E, diğer taraftan hadi dedik işte e, borsada para e, şirket sahibinin cebinde kalmıyor. Dolayısıyla da bu borsada e, kim o tokeni satın alıyorsa sonuçta borsa herkese açık. Yani e, senin benim cebimde tabiri caizse. Ben alıyorum, o satıyor, o satıyor, e, başkası alıyor tarzında. E, yani burada ciddi anlamda bir e, dolandırma olamaz düşüncesiyle yaklaştık ama ve lakin maalesef buralarda da hem de dolandırıcının daniskası oluyormuş tabiri caizse gerçekten. Ve e, benim çok da üzüldüğüm e, nokta, yani insanlar buraya milyonlarca para yatırıyorlar. Milyonlarca para yatırıyor. Ben daha önceki videolarda da defalarca bu konularda insanları uyarmaya çalıştım işin açıkçası. Ee, yani e, neye e, güvenerek, neye inanarak insanlar buralara bu kadar varını yoğunu tabiri caizse e, para yatırır, onu da pek anlamış da değilim. E, bilemiyorum. Ama tabii şöyle bir e, geriye dönüp şöyle bir e, analiz yapmaya çalıştım işin açıkçası. Yani burada e, kimler dolandırıyor, e, kimler dolandırılıyor e, cümlesiyle şöyle bir başlık atarsak. Şimdi e, burada maalesef hani e, şöyle bir şey var. Yani bu sonuçta borsa da olsa stake tarzı, işte masternode tarzı bir yatırım e, nasıl diyeyim imkanları da olsa da, fırsatları olsa da sonuçta burada bir tavsiye üzerine e, bu işler yürüyor. Biliyorsun network marketing olsun, e, yani bütün bu sistemler e, ben sana söylüyorum, o ona söylüyor, bu buna söylüyor. Bir şekilde silsile yoluyla büyüyor ve tavsiye ettiği de tabii haliyle e, komisyon da dağıtılıyor. Bu normal bir şey. Ben bunu hani şey e, olarak da görmüyorum. Zaten tavsiye ticareti özünde olan bir şey bu. E, fakat yani e, şimdi burada ben şahsen iki tane, iki e, kasıtlı dolandırıcı görüyorum burada benim gözümde. Nedir o? Bir, bu şirketi kuran e, kişi Tabii orasını bilemeyiz. İç, e, kafa yapılarını bilemeyiz. Yani bu şirketi kurarken, bu borsayı kurarken ya da artık her neyse e, bunu kurarken dur ben şu insanları dolandırayım diye mi kurdu? Yoksa gerçekten ben bir işte büyük bir iş adamı e, olayım, büyük paralar kazandırayım, hem de insanlara para kazandırayım düşüncesiyle mi kurdu? Tabii herkese o ikinci planı söylüyorlar. Yani bir, burada bir iş imkanı var, yani bir yatırım imkanı var. Ben de kazanayım, ondan sonra sizler de kazanırsınız tarzında bir e, yolla mı gidiyorlar? Ben hani yine de iyi niyetle e, düşünüyorum. Evet, e, öyle de olabilir. E, fakat diğer e, taraftan ise e, yani bu işin bilincinde olan bizim gibi e, yani uzun yıllar bu yatırım sektörlerinde, network marketing sektörlerinde e, bir çeşit e, para kazanmış, kaybetmiş, bu işlerle iştigal edenler e, olarak burada bir art niyet görüyor. E, yani bu e, sizi bu tarz işlere tavsiye edenlerde de büyük bir mesuliyet var. <clears throat> Yani e, şimdi nasıl diyeyim? E, ben e, şahsen hani inanmasam oraya dedim ya hani yüz kuruşlu yüz T L bile yatırmam. Ama öyle bir hale geliyor ki e, belli bir zaman sonra siz de inanıyorsunuz. Ve e, çünkü kazandırıyor ve para da kazanıyorsunuz. E, ve ondan sonra eşinize, dostunuza da ya siz de para kazanın. Zamanında işte e, X bir firmada çok paralar kaybetmiştiniz. Hadi gelin arkadaşlar buradan hep beraber kazanalım diye iyi niyetle de yaklaşabiliyorsunuz. E, iyi kötü hani e, ben yatırdığım miktarı söylüyorum. Ondan sonra e, ama ha bu işlerde de risk vardır. E, dolayısıyla riske edebileceğin bir e, miktarla e, çık diyorum, yani yatır diyorum. E, ama ve lakin e, ben bunları tabii ki söylüyorum. Bunu az çok beni bilenler biliyor da e, fakat etrafımda özellikle bu son e, borsa vurgunda ki bu medyada da çıktı. E, yani yakın bir tarihte büyük e, medya e, T V'lerine de konu olur diye düşünüyorum. E, yani çok büyük bir vurgun var burada. Gerçekten çok büyük bir vurgun e, gelişmiş. İnsanlar milyonlarca para. Yani bir milyon küçük bir meblağ. Yani on milyon, iki milyon, üç milyon, yani otuz milyon tarzında çok büyük devasa rakamlardan bahsediyoruz. Gerçekten bunları anlamakta zorluk çekiyorum. Tabii ki Oraya e, insanlara para yatırttıran e, liderler, e, sözüm ona hani kişiler de, de aslında burada çok büyük bir vebal var. Yani bir insana yani e, bırak <laughs> bir milyon, yani e, ben on bin lira bile para e, çıkardıkları zaman aman ha dikkat et, e, ondan sonra e, herkese diyorum yani sonuçta herkesin tabii ki bir kaldırabileceği bir risk, e, bir miktar vardır. Orasını bilemem. Kimisi için bin lira büyük bir riskse, kimisi için on bindir, kimisi yüz bindir, kimisinde beş yüz bindir, bir milyondur, her neyse. Ee, <clears throat> yani tabii ki her işin e, artısını da eksisini de tabii ki burada anlatmak lazım, izah etmek gerekiyor. Ee, dediğim gibi yani burada e, inanılmaz e, en son vakayı an, e, söylüyorum. Yani ismini de vermeyeceğim. E, çok da önemli de değil. <clears throat> Yani e, burada hakikaten e, bir yerlere, işe, e, bir sektöre, bir yere yatırım e, yapmak için birilerini tavsiye ettiğinizde yani ne kadar yüzde bin beş yüz güvenseniz de arkadaş sonuçta bu bir e, sonuçta e, bir e, ticarettir. Ticarette her türlü riskler de olabilir diyerekten insanları uyarmakta fayda var. E, bu önemli. Gerçekten bu önemli. Ha, bu tabii ki ürün networklarını kastetmiyorum. Ürün networkları zaten bir ürünü alırsın. E, ondan sonra e, birilerine tavsiye edersin. Ekip yapabiliyorsan para kazanırsın. O ürünü de kullanırsın ya da satarsın, her neyse. Onunla bir sıkıntı yok. O zaten altmış yıldır zaten devam eden bir e, sektör. O devam ediyor. Ama ve lakin malum insanlar ekip yapmakta zorlandıkları için şahsen on on beş senedir ben takip ettiğim kadarıyla, ki ben de zaten e, bu e, yatırımları yaptım. E, on on beş senedir insanlar yani pasif gelir e, adı altında e, bir takım e, yatırımlara e, paralarını yatırıyorlar. Ve oradan da yine aynı şekilde network gelirleri de aynı zamanda e, kazanabiliyorlar. Bunda herhangi bir e, sıkıntı yok. Benim sadece dert ettiğim, yani e, e, dert edindiğim nokta ise şu, e, yani insanların tabii ki inanması güzel bir şey. Yani elbette inanmadığın bir işe siz para yatırmazsınız tabii ki. Yani değil mi ya, hani e, ben bile hani bu en son yatırdığım yere otuz beş bin T L yatırdım ki e, bu benim için çok büyük para. Ben emekli bir adamım yani sonuçta e, bu kadar büyük e, parayı peyderpey yatırdım. Yani iki üç ayda bir e, toplamda e, bu rakama ulaştım. Tam çekeceğim yani ayda artık on bin T L, sekiz on bin T L civarında çekeceğim dediğim e, bir e, zamanda ise ondan sonra aldığım e, fiyat ondan sonra iyicene dibe vurdu. Yani bir şey satamazsın. Pul oldu yani tabiri caizse o token.
E, bunu da yaşamış olduk. E, yani burada e, iki çeşit bir dolandırıcı var benim gözümde. Birincisi bu şirketi, e, bu şirketi, bu borsayı ya da artık network her neyse e, kuran e, kişi, işin C E O'su diyelim artık, ne sahibi, e, yani bu bu işi biliyor. Yani sonuçta bu işin nereye gideceğini aşağı yukarı tahmin ediyordur diye düşünüyorum. Yani evet, belki de hani kimse tabii ki batırmak istemeyebilir, bilemiyorum bak. Yine de yine, yine de hani tam emin değilim. Yani bunlar gerçekten e, bu şirketi kurarken e, insanlarla dolandırayım diye düşüncesiyle mi kurdu? Ben yine de dediğim gibi çok emin değilim. Her kimse de e, bilerek, isteyerek e, hani böyle bir şey yapmaz herhalde diye düşünüyorum. Yani bu kadar da insanlık öldü mü diye, e, diye düşünüyorum. Ama lakin e, liderler için ben aynı şeyi söylemeyeceğim. Yani bu sektörde uzun yıllar para kazanmış, para kaybetmiş e, liderler, daha doğrusu açgözlü liderler diyeceğim ben ona. E, yani sen bilerek e, ve isteyerek bir insandan, hem de yani bu insan network'un neyesini bilmez, yatırımın neyesini bilmez, bu kişiye arsasını, tarlasını, evini, barkını, arabasını sattırarak ya buradan milyonlarca, yüz binlerce e, paralar yığdırarak, yağdırarak ya böyle bir şeye para yatırılır mı ya? Yani e, başka tutunacak hiçbir şey yok. Hiçbir şey kalmamış. Yani e, hala daha Telegram gruplarında takip ediyorum. İçim sızlıyor gerçekten. E, yani e, dolandırılmanın haddi hesabı yok. Bu kadar da olmaz ya. Bu kadar vicdansızlık gerçekten olmaz. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar. Yani şöyle tekrar e, toparlayacak olursak, e, yatırım yapacağınız e, zaman arkadaşlar e, mutlaka ama mutlaka e, riske edebileceğiniz miktar ile yatırım yapın. E, yani sonuçta bu benden artık çıktı gözüyle bakın. Mevcut işinizde, ya eğer kredi bile çekmişseniz, mevcut işinizde artık her nerede çalışıyorsanız e, o kazandığınız normal maaşınızdan o e, kredi taksitlerini ödeyebilecek bir halde kredi çekin ki hani en azından e, yani e, oradan gelecek yatırımdan işte ben kazancımdan onu öderim mantığıyla hareket etmeyin arkadaşlar. Sakın, sakın etmeyin. Ha, bunu yapıyorsanız da <laughs> yani bunu yapıyorsanız da onun da sonuçlarına katlanın. Yani bunu yapacak başka bir şey, söyleyecek başka bir şey de bulamıyorum işin açıkçası.
E, sonuçta e, ticaret e, çok nasıl diyeyim e, keskin uçları olan, kenarları olan e, bir sektör, e, sert e, kuralları olan e, bir sektör. E, maalesef ticarette hangi ticaret olursa olsun, e, ister reel e, işte bir ticaret olsun, ister network ticareti olsun, yani her, her ne parasal bir işle, bir yatırımla e, bir iştigal ediyorsanız da edin, e, maalesef herkes kendi kazandığı paraya bakıyor. Sen işte düştün mü, işte efendim son kuruşunu mu harcadın, paranı mı kaybettin, kimsenin de umurunda da değil işin açıkçası. E, ama e, sonuç itibariyle artık şunu hani ağzım hani gerçekten kurudu derler ya, e, yani söylemekten. E, sonuçta tavsiye üzerine yapılan ticaretlerde bir iş yapıyorsanız sonuçta bu bir alternatif bir e, iş fırsatıdır. İnsanlar elbette mecbur kaldığı için, yani e, güncel e, hayatınızda kazandığınız para hakikaten hepimize, kimseye de yetmiyor işin açıkçası. E, dolayısıyla da alternatif arayışlar içerisinde giriyoruz. Eyvallah, tamam, ama ve lakin e, bunu yaptığımız takdirde ise lütfen ama lütfen tekrar tekrar söylüyorum, ya, e, riske edebileceğiniz miktarı yatırın ve e, kimsenin efendim ben seni tanırım, ben işte e, sana güvendim, ya bırakın arkadaşlar bu işleri, geçin. Yani, e, yani sonuçta herkes kendi cebini doldurmanın peşinde ve gayretindeler, inanın buna. E, yani o hani lider dediğimiz kişiler var ya, bu işin gerçekten riskli olduğunu bile bile size, ona, buna, bana hani ne yapıyor? İşte burada çok güzel ya, işte fırsat var, aman ha yatır ya, hiç korkma, çekinme, e, çek, ondan sonra arabanı sat, işte evini barkını sat, kredini çek deyip e, seni hani bu işe sokturuyorlar ya. İşte orada yani e, siz de kendi aklınızı kullanın ve ona göre hareket edin. Evet, onların da bir vebal var. E, varsa da bir im, e, imkanınız, e, her türlü şikayet mercilerinde e, gidin. Ama ve lakin özellikle kripto sektöründe e, bunu kanıtlamak, bunu ispat etmek, dolandırıldığını e, yani e, nasıl diyeyim, e, ifşa edebilmek çok zor e, gerçekten. E, bunu bildikleri için de gayet güle oynaya, e, göz göre göre insanları dolandırmaya hala daha devam ediyorlar yani işte. Thodex dün vardı, bugün işte başka birisi var, yarın başka bir şey çıkacak. E, yani bu e, dolandırılma vakaları e, insanlık var olduğu müddetçe, yani e, nasıl diyeyim, ek e, ve daha da büyük para kazanma e, umudu, hayali var olduğu müddetçe bunlar sanırım e, gündemimizden hiç düşmeyecek gibi gözüküyor.
Evet, benim e, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Peki o zaman tekrar bir başka videoda inşallah e, görüşmek üzere diyeyim. Hoşça kalın.